Bayarici kanalından merhaba. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün daha önce çektiğimiz bir videonun devamı niteliğinde bir çekim yapıyoruz. Konumuz katranla varroa mücadelesi. Şöyle söyleyelim. Bu çekmece epeyce bir varroa biriktirdi arkadaşlar. Kullandığımız madde katran, çam katranı. Bu kapağın, su, su bidonunun kapağı arkadaşlar bu. beş litrelik bidonun kapağı. İçine işte bir yemek kaşığı kadar bir katran koymuştuk. Ben bunu arada karıştırıyorum böyle. Kokmaya devam ediyor. Koku vermeye, buharlaşmaya devam ediyor. Şimdi bu çekmecede ne oldu? Beraber görelim arkadaşlar. Bir aydır, yaklaşık bir aydır e, kovanda takılı bu katran ve varroa ile mücadeleyi sürdürüyor. Benim bu kovanım sanki varroa üretim merkezi gibi. Oldukça çok varroa döküldü. Şöyle görecek olursak arkadaşlar, çoğu ölmüş. Yani bir aydır neredeyse temizlemedim. Enkazı tam görelim diye. Şöyle dikkatli bakarsak çokça varroa'nın buralarda öldüğünü görürüz. Ama en çok varroa altta. Bu polen tepsisi. Bunu kaldırıyoruz. Evet, asıl varroa ölümü burada arkadaşlar. Şöyle çekmecenin e, biraz daha uzaktan alırsak gördüğünüz gibi çok fazla varroa öldü arkadaşlar. Yani bu varroa'nın kovanda canlı olduğunu düşünürsek bu kovanımız şimdiye çökmüştü. Bakın rüzgar dağıtmaya başladı. Hala canlı varroalar var. Mesela şurada bir tanesi canlı. Bakın burada bir tanesi canlı. Yani belki saysak on on beş tane, yirmi tane canlı varroa çıkabilir yani. Bence müthiş bir sonuç. Zaten her kovanda yok. Yani bazı kovanlarda bir iki tane düşüyor ya da düşmüyor. Özellikle iki kovanımda çok aşırı derecede varroa döküldü. Yani akıllara ziyan. Yani iyi ki koymuşum bu katranı. İyi ki bir aydır duruyor ve her gün her gün her gün doğan e, varovaları böyle öldürüyor arkadaşlar. Müthiş bir çalışma. Bakınız buraya rüzgar topladı bunları. Yani saysak herhalde üç beş yüz tane vardır. Belki daha fazladır ama oldukça fazla. Bu da başka bir kovanımın çekmecesi arkadaşlar. Bu iki kovanımda özellikle çok fazla varroa var. Bunu da geniş bir kapağa koymuştum. Bu bir salça kutusunun kapağı. Bu da çok güzel iş yapıyor. Bu çubukla arada böyle karıştırdım. Bir iki defa karıştırmışımdır.
Burada da çok fazla varroa dökülmesi var. Bakınız polen tepsisinin hemen arkasında. Şuralarda oldukça fazla var. Polen tepsisinin üzerinde de var ama varovalar buraya canlı düştüğü için şu tepsinin deliklerinden aşağıya geçiyorlar ve aşağıda birikiyorlar. Yani ölenler de yarı canlılar da aşağıda arkadaşlar. Evet, burada da varovaları görebiliyoruz. Çok fazla varlar. Evet, rüzgar burada da dağıtıyor varovaları. Yani bu kovanımda diğeri kadar yoğun değil sanki ama burada da körpe varovalar fazla var. Bakınız şuralarda çok fazla varova var. Biraz daha yaklaştıracak olursak eğer, evet, şöyle yakın çekimden alalım. Arkadaşlar varovalar görülüyor. Bu, bu kovanda da iyi iş çıkarttı katran. Bunda da bir aydır etkisini gösteriyor arkadaşlar. Yani bizim Haziran'ın işte sonları, Temmuz ayı, kuluçkanın çok hızlı olduğu ama artık inişe doğru da geçtiği bir dönem. Fakat Varroa'nın da e, tırmanışa geçtiği, belki zirveye yaklaştığı dönem. Ama asıl zirve işte bizim bal hasat döneminde ortaya çıkıyor. Yani benim yaptığım bu mücadele bu iki kovanda özellikle e, Varroa'yı perişan etti. Yani bunu yapmasaydım muhtemelen bu varroa sayısı binlerce çoğalabilirdi. Tabi burada kalıyor mu? Hayır, kalmıyor. Çünkü arılar e, su kaynaklarında, çiçeklerde bu kovandan başka kovana taşınıyor. Belki bütün kovanlarımı istila edeceklerdi. Çünkü birkaç bin tane varroa burada e, yaşayabilir belki ama mutlaka başka kovanlara taşınacaklardı. Dolayısıyla burada yapılan etkin bir mücadele başka kovanlara varroa taşınmasında büyük oranda engelledi arkadaşlar. Ha, diğer kovanlarımda da var. E, katran onlara da verdim. Hepsine verdim. Bölmelere de verdim. Bölmelerde de zaman zaman görüyorum yani böyle bir iki tane bir iki tane düştüğünü gözlemliyorum. Ama özellikle bu iki kovanımda müthiş varroa kırımı oldu. Bunu da tüm arkadaşlarla paylaşmak istedim. Ee, benim için çok önemli. Özellikle bal döneminde. Yani arı bala çalışıyor. İşte bala kimyasal karışmasın, zararlı bir madde karışmasın diye çok hassasiyet gösteriyoruz. Eminim birçok arıcı arkadaşımız da dikkat ediyordur. Ama e, balı temiz yapalım derken bu sefer e, varroa zirve yapıyor ve arıları perişan ediyordu. Bu sene katranla bunun bayağı önüne geçtik arkadaşlar. Yani geçen yılda kekik yağı ve nane yağı kullanmıştım. O da iyiydi, güzeldi ama katran bence daha etkili.
Ve başarılı. Arıcı dostlara öneririm. Bereketli sezonlar. Hoşça kalın.